En düşük 8 diyorum. Yani her şeyim çok beğenildi ve sonuna kadar da yenildi. Kimse tabağında doğru düzgün bir şey bırakmadı. Ben iyi bir puan bekliyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun.
Evet, yarın büyük final. Bugün de Havva yarıştı. Yemeklerini size tattırdı. Bakalım nasıl puanlayacaksınız merak ediyoruz. Yazabilirsiniz puanlarınızı. Bu arada masası da tamdı, menüsü de tamdı. Yine 3 ila 10 arasında bir puan bekliyoruz sizlerden. Mercimekli, nohutlu, erişteli, köfteli bir çorbadan sonra karalahana sarması geldi. Yanında mantarlı yoğurtlu mezesi ve bir de böreği vardı kıymalı. Baby çatlak patates, maş fasulyeli yeşil salata, en sonda da tadımlık lokmalık fındıklı baklava ikram etti bize. İki yarışmacımız düşünüyor. Elif'i de bekliyoruz. Herkes yazdı. Evet, herkes tamam mı arkadaşlar? Değiştirmek isteyen var mı puandan emin olmayan, tereddütü olan? Her gün soruyorum. Herkes tamam. En düşük kaç bekliyorsun Havva?
En düşük 8 bekliyorum.
8 bekliyorsun. Bu hafta yarışmacılarımızın beklentileri yüksek.
Yani en yüksek 9 bekliyorum. Çünkü sadece şu ana kadar tatlımda sorun vardı. Öyle düşünürsek
Ciddi bir sıkıntı yoktu.
9 yani en yüksek beklediğim 9, en düşük 8.
8, 9. Minimum 8, maksimum 9 diyor.
Çünkü yani gerçekten tatlımın dışındakilerin hepsi gayet başarılıydı.
Bakalım
Bunun
Küçük
öyle mi
eğer
hatalar vardı, evet.
değerlendirmiş yarışmacı?
inşallah herkes hakkaniyetli davranmıştır. Ben bugüne kadar 3 gün boyunca herkesin hak ettiği puanları verdiğime inanıyorum. Haksızlık yapmadım. Naz Hanım neden böyle yapıyorsun? Size haksızlık mı yaptım?
Evet.
Ne yaptı?
Böyle yaptı. Ben öyle deyince böyle böyle yapınca.
Sadece böyle yaptım yani normal bir sandviç.
Belki hak vermiştir size. Hani onaylama işaretidir ya bir de aynı zamanda.
Ha tamam, ben onu yanlış algılamış olabilirim.
Belki onaylamak için yapmıştır.
Hani öyle deyince hani direkt göstereyim. Hani şey gibi oldu. Bir değişik tepki olduğu için o
Ben görmedim.
Yok.
yüzden.
Peki. Evet.
Hiç tepkilerim var, çok takılmıyorum.
Açık oylamaya Naz'ın puanıyla başlayacağız. Evet Naz'cığım, görelim senin puanını. Yüksek sesle de söyle lütfen.
8.
Wow.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, gününü oynamamış, bana da oynamamış.
Elinize emeğinize sağlık. Şunu söyleyeyim, ben menü ağırlıklı bazlı bakmıyorum, yapılan yemeğe bakıyorum. Yani isterseniz 10 çeşit, 20 çeşit yapın, yapmanız önemli.
Tabii ki.
Evet.
Hani menüyü
Tabii lezzetli
Her zaman.
güzel, evet lezzetli olmalı.
olması.
Ben onu başında da söyledim.
Lezzetli olduktan sonra.
Yani burada o menüye bunu verdim, bu menüye bunu verdim değil. Yaptığınız şey, ben zaten dolmayı beğenmediğimi söyledim. Kıymalı böreğin kuru olduğunu söyledim.
Evet.
Onun dışında zaten tatlınız olmamıştı. Onlardan puan kırdım.
Evet.
Ne güzel puan vermişsin.
Zaten Naz Hanım şöyle bir şey var.
Evet.
Eğer 6-7 verseydiniz gerçekten hakkımı
Hakkınız zaten o değil, emin olabilirsiniz.
Bravo Naz.
yemiş olurdu. Çünkü dün bir tatlımız olmadığı için
Yani
Peki devam edelim tatlım.
8 verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
rica ederim.
Güzel puanla başladık. Bakalım Sultan'dan kaç puan gelecek?
Evet Sultancığım, senin de puanını merak ediyoruz.
Benim puanım 7.
7 mi?
Kapatabiliriz.
Evet.
7'lik bir masa mıydı?
Senden önce ben bir şey söyleyebilir miyim lütfen?
Bize gün oynandı
Ver,
İnanmıyorum ya.
dendi.
ver.
Al.
Bunu hiç,
İnanmıyorum.
Evet.
Al.
senin
Sultan Hanım
Söyle.
verdiğin
Dur, dur.
Al.
puanları hiç unutmayacağım.
gününüzle
Bize
Söyle.
oynuyorsunuz.
gününe
Al.
Bak.
oynandı
Söyle.
Gerçekten gününüzle
Söyle. Bir de bir şey
dendi.
oynuyorsunuz.
diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim?
Bize bunu dendi.
Bir şey diyebilir miyim?
Yani ben Sultan Hanım'dan zaten
Siz yapıyorsunuz.
Bir şey diyebilir miyim? Bir
şüphelenmiştim ama.
Dur.
şey diyebilir miyim? Bence yat kalk bana dua et. Benim için çok güzel bir puan bu.
Bu menüye 7 puan hak ettiğim puan mı?
Benim için, benim için,
Bırak o
Allah
benim için,
tahtayı gerçekten.
aşkına 7 mi?
benim için, benim için o kadar
Ama şunu
Sacide ver.
büyük, o kadar güzel bir puan ki o kadar.
söylüyorum. Yarın benden korkun. Yarın benden korkun.
Çünkü gününüz geçti. Çünkü gününüz geçti.
Ufacık bir hatam olsun.
Çünkü gününüz geçti.
Bakın,
Sakin olun.
Çünkü gününüz geçti.
ufacık hatam olsun.
Sakin.
Hepinizin de günü geçti.
Ben bunu size söyleyeceğim.
Hepinizin de
Bakın,
Günüm geçti
günü geçti. Ha,
ufacık hatam olsun.
düşük oynamam gerekiyor.
Acayip şeyler oluyor burada. Bir sakin.
Pollyanna gene konuştu. Bence siz konuşmayın da Elif Hanım konuşsun sizin yerinize.
Kulağım gitti vallahi kulağım gitti.
Olan Furkan oldu.
Ne alakası var?
Bence siz konuşmayın, Elif Hanım konuşsun.
Elif Hanım'la benim masam bir miydi?
Tabii.
Of.
Menümüz bir miydi?
Canımın içi. Ben Elif'e kaç verdim bir sorar mısın?
6 6 verdi.
6 verdi.
6 var, arada bir puan mı oynuyor?
Bir sorar mısın? Bir sorar mısın Elif'e kaç puan ver?
6 6.
Ya bir puan verdi.
Benim için 7 çok yüksek bir puan. Benim için ne
Wow.
Sen o zaman bu hafta en düşük puanı kullanacak olan kişisin.
bekliyordunuz? Ne bekliyordunuz? Hayır ne 10 mu verseydim?
Ben yani hakkaniyetimi bozmamı mı istiyorsunuz?
Benim için bu, benim için bu.
Ben haklı davranıyorum ya.
Lezzetlere verin hanımefendi. Hay Allah'ım yarabbim ya.
Ama yok yani 7'lik bir masam değildi.
Benim Ha, çünkü günü geçti, çünkü günü geçti, çünkü günü
Niye korkun benden dedim, ben onu anlamadım yarın.
Ben niye
Günü geçti ben.
geçti, çünkü günü
korkun dedim.
Günüm
geçti.
Bir saniye. Neden
Size demedim,
geçti 4 mü
korkun dedim?
Bir saniye.
verdi, 5 mi
size demedim, size
Bir
verdi?
demedim, size demedim.
saniye.
Söyleyeyim mi?
Bir sakin olun. Dinleyin.
Neden korkun dedim. En ufak hatan olsun ondan puan kıracağım dedim.
Hata olur. Benim, ya ben haftanın, Havva Hanım, ben haftanın başında da söyledim.
O zaman en ufak şeylerde ben puan kıracağım.
Puan kaygım gibi bir şey, korkum yok benim sizin gibi. Ya bir şey de...
Benim hayır ne alakası var? Ben şu an hak ettiğim puanı verdim.
Evet, ya ben istediğim bu, o zaman alın, o zaman alın.
Teşekkür ediyorum Naz Hanım'a.
Niye? Çünkü yüksek puan verdi.
Ama hak ettiğim puanı verdi.
Hak ettiğim.
Eğer zaten kendi gününü oynasaydı bu puanı bana vermeyecekti.
Dün bana şunu söylediniz. Elif Hanım'a
Ben can güvenliğim yok şu anda benim bu masada.
Ben. Aa, neler? Kim ne yapabilir size?
Yok.
Kim ne yapabilir?
Yani bir erkek olarak masada koru istersen
Neler söylüyorsun öyle? Bu kadar insanız. Evelallah.
hayır, onunla alakası yok.
beni.
Onunla alakası yok.
Erkek olarak konuşsana.
Şöyle.
Hayır ya, bu eli kaldır, o eli kaldır, o
Ben
Kesinlikle.
eli
Ben
Sakin olun.
kaldırıyor.
el kaldırmadım.
Evet.
Böyle
Sakin olun.
Ben şu anda size
yaptım.
Sakin olun.
Böyle yaptım.
biri oradan, biri oradan, biri
Elif Hanım'la size aynı puan vermesine Naz Hanım'a takıldım.
Aa, aa.
Daha çok. Çünkü Elif Hanım'dan kesinlikle aynı
Ben başında hayır. Az
Ha,
değildi.
önce söyledim.
dünkü masa tamam, dünkü masayla bugünkü masa bir mi?
Ben
Biraz daha.
Dünkü
Naz Hanım'dan
Ben
masayla bugün.
zaten ama yaptığı yoruma göre verdim.
Hayır, dünkü masayla Havva Hanım, dünkü masayla bana böyle yükselip böyle harlanacağınıza dünkü masayla bu masa bir miydi?
Oğlan mı çocuğa oldu arada. Bir sakin olun. Bağırmadan.
Onun cevabını verin bana.
Beni dinlediniz mi?
Tamam benim masamda bir değildi ama
He, ben
Beni
sonuçta
dünkü
dinlediniz mi?
bayanlar kesmem, Elif Hanım'dan kesmem gereken yerler var.
Beni dinlediniz mi?
masaya ben dinlemek
Kestim ve verdim.
Arkadaşlar madem teker teker konuşmayı beceremiyorsunuz, bu diyaloğa son vermek durumundayım.
istemiyorum ya, bir saniye.
Çünkü sürekli bağırıyorsunuz, hiçbir şey anlamadık ve rahatsız ediyorsunuz.
Hepsi üzerime geliyor ama.
Can güvenliğim var, öyle deme.
Yok, can güvenliğim yok benim. Hayır, Bana söyleyeceğinize, bana söyleyeceğinize, bana böyle tepki verip böyle ayaklanacağınıza evinizde bir misafirim.
Aşk olsun, ne yapacak sana burada?
İsterseniz Naz Hanım'a sorun. Dünkü masayla bugünkü masa bir mi diye aynı puanı aldınız. Hanımefendi ben size aynı puanı vermedim.
Zuhal Hanım ben...
7 benim için büyük bir puan.
Aslında burada Naz Hanım 7 verip sizin 8 vermeniz gerekirdi.
Evet.
Bence öyle olmalıydı bakıldığında.
Naz Hanım'ın? O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Biz kalkalım, bir oraya oturun, kendinize 7 verin, bir buraya oturun, bir 8, bir oraya oturun, bir oraya.
Aa çok güzel olur vallahi çok güzel olur.
Biz kalkalım, Zuhal Hanım orada otursun, siz gelip
Hak ettiği puanı veririm.
Ben gene buradayım ama değil mi?
bütün masaları,
<laughs> Tamam o zaman sorun yok.
Biz evimizden
Bence de
O iyi bari.
oynatmıyoruz
bütün masaları dolanın, kendi kendinize puanı verin o zaman.
Ah, çok şeker. Peki.
Bence öyle olmalı.
Peki.
Öyle olmalı.
Tartışmalara sebep olan bir puan.
O zaman tek başınıza yarışın, tek başına yarışma programı varsa bence ona
Gerçekten tartışmaya açık bir puan.
Ama konuştuk konuşacağımız
katılın.
Yani şu an Sultan Hanım da fazla şey yapmayın.
kadar. Elif'in puanını göreceğiz şimdi.
Elif'ten ben 10 bekliyorum.
20 verdim.
Yani Naz Hanım'a 8 verdiyse benim bu masa 10'dan yüksek puan varsa bence 10 artı 10 vermelisin sen. Hele ki sen.
Tamam. Evet Elif'ciğim, senin de puanını görelim lütfen. Ve de duyalım tabii ki.
8.
Oo güzel. Ne kadar
Gülesim geldi.
Keşke daha doğal
içten, samimi güldün.
Gülesim geldi.
gülseydim.
Naz Hanım'la benim masam bir miydi?
Gülesim geldi. Heh.
Aa, sen de 8'i mi beğenmedin?
Ne
Hepiniz bir
Aa, hayret.
Nazan'ıymış ya
acayipsiniz bu hafta.
Hayret.
Şöyle bir şey var.
gerçekten.
Hayret. Niye bana yükseliyorsunuz da buna
Bir tane tatlıdan kesilmesi
Bir
bu kadar
lazım.
saniye.
sakin yaklaşıyorsunuz?
Hayır.
Ben de onu anlamış değilim.
Şu an ben Elif Hanım'la konuşmaya çalışıyorum.
Bana...
Farkında mısınız?
Tamam, 8'i beğenmedin mi?
Tamam, o zaman lütfen açıklayayım mı?
Tamam, en düşük beklediğim puan oydu zaten. Bir puanım tatlıdan gitse 9'um gelmesi lazımdı.
Hayır, o zaman lütfen açıklayabilir miyim? Hayır, bir dakika açıklayabilir miyim? Bakın.
Çünkü Naz Hanım'la beni bir tutmuş oldun.
Hayır.
Gerçekten
Benim de el açmam
Çünkü
tatlınız da yoktu.
vardı.
patlıcan hanımefendinin menüsünde de vardı.
He.
Mecbur siz yani bir tutacak.
Her şey patlıcandan oldu değil
Hayır,
Her şey
mi?
Gerçekten
bir de
patlıcan.
olay sırf patlıcanda.
kendi günü... Hayır Elif.
Gerçekten yani ben sizden yani 9 bekliyordum ben.
Bir de Elif'in kendi günü gelmemişti. Elif Hanım'ın kendi günü gelmemişti.
Peki.
Siz de patlıcan yapın, size de
Elif Hanım'dan 9 bekliyordum.
Yapmam ben, niye yapayım ya?
8 versin.
Ben yapmam.
Tam 8 vermesi için diyorum.
Mevsim olmayan bir şey yapmam.
Hakkaniyetli
Sana Ağustos...
Ha bilseydim 8 vereceğinizi patlıcanı ben de menüme koyardım.
davrandığını düşündüğüm için.
Emin olun yani bir şekilde koyardım. Ya kat kat peynirli bir şey yapardım ya
Ya.
Bakın peynirli yaparsınız
ezerdim.
Sultan.
Neydi onun adı?
evet.
Sen gene mutlu
Onu yapardım.
Sultan.
olacaksan koy bir patlıcan yeriz.
Sultan. Bir dakika Sultan, gerçekten sen
Evet yeriz.
Efendim.
de yarın güzel bir menü çıkar. İnan
Sana da
Allah'ın
bana sana
yüksek
izniyle
da vereceğim.
verelim.
inşallah ben hepinizi doyuracağım.
İnşallah.
Vereceğim.
Hepinizi
İnşallah.
Ya ben bugün bu sofrada
doyuracağım.
İnşallah.
doydum. Lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Doydun da niye 8 verdin o zaman?
Ne kaç verecekti
Nasıl evinde
Naz'da da doydum.
daha?
Bende de yedi, doydu.
doymadın? Ha?
Tabağına baktınız mı?
Benim de can güvenliğim yok. Ne yapsam?
Aa, onun verirken tabağına baktınız mı bence?
Asıl benim güvenliğim yok.
Mecburiyetten yedi hanımefendi. Yemeğinizi mecburiyetten yedi.
Mecbur yedi. Ne alakası var?
Çünkü ertesi gün kendisi yarışacaktı.
Ay hastayım.
Ertesi gün kendisi yarışacaktı.
Bana oynamış olsaydı şu an bu puanı vermezdi herhalde.
Puan. Ben dün gayet...
Kendi günü geçti çünkü.
Çünkü kendi günü geçti.
Tamam.
E tabii kendi günü düşük vermesi lazım.
Hadi bak gideceğim serum yiyeceğim hadi.
Mantıklı konuşmuyorsunuz.
Peki.
Ben de mantıklı
Ben bir dakika.
Evet.
konuşuyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ben var ya şuradaki herkesten daha mantıklı konuşuyorum.
Düşünmüyorsunuz. Asla
Peki.
Emin ol buna,
Bir şey söyleyeyim
değilsiniz.
emin ol buna.
mi? Bir
Asla değil.
Emin ol buna.
şey söyleyeyim mi? Ben şu an 4 verseydim buna biri hayır diyebilir miydi? Diyemezdi.
Kimse diyemez.
Hayır diyemezdi.
Verebilirdim.
Ben kim bir de versen kimse bir şey diyemezdi ama
Ve puanımı korurdum. O zaman
Peki.
yani masalar bir değil.
Yarın devam edelim buna.
Masalar aynı değil.
Peki. Yarın konuşacağız ama Furkan'ın puanı kaldı geriye görmediğimiz.
tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet Furkan, son olarak da senin puanın gelsin bakalım.
Benim puanım 8.
Oo, güzel puanlar aldın.
Alkış.
Tebrik ederim.
İki puanlardan
Evet, alkış.
Zaten ben haftanın başından beri
kırmıştınız.
Anlatayım.
Furkan'ı da anlamış değilim. Var ama yok.
Buyurun.
Var ama yok.
Onu da aynı şekilde siz de yapın.
Var ama yok. Yok, ben yapsaydım zaten buraya yazardım.
Ben
8.
Ben yapsaydım zaten buraya yazardım.
açıkçası 9 puan emekliydi. 9 puan bekliyordum sizden.
Tamam, açıklayayım mı?
Ay Allah'ım, 8 almışsınız, 9 bekliyorum, 9 bekliyorum.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Ben konuşabilir
Başlayabilir miyim?
Vallahi bakın, bakın. Gerçekten de bir tek Furkan'ı dinlemek istiyorum. Çok kısa hemen alayım açıklamanı puanla ilgili.
Kapanış yoktu. Lahanası biraz diri kalmıştı. Genel olarak beğendim. Elif Hanım'dan kesinlikle daha iyi bir masaydı. O yüzden 8 puan verdim. 8 puan hak ettiğiniz puandı.
Tamam, teşekkür ederim. Kırdığın yerleri öğrendim. Çok teşekkür ederim.
Ayrıca tebrik ediyorum yetiştirdiğiniz için de bu menüyü.
Çok sağ olun.
Evet, evet.
Evet, güzel puanlar aldın.
Kesinlikle. Çok güzel. Hak ettin.
Dengeler çok değişti. Çünkü üst üste iki yarışmacı yüksek puanlar aldı ama tabii ki yarın Sultan'ı göreceğiz.
Hak ettin arkadaşım.
Eline emeğine sağlık, güzeldi yemeklerin.
Teşekkür ederim.
Hepinize afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yarın çelek yelek giyeceğim bu arada.
Ne?
Kestik.